Güneş sistemimizin en ileri gezegeni dünyamızdır. Dünya küresidir. Ve zannedildiği gibi mesela Merih'te veya sistemin diğer gezegenlerinde veya Güneş'inde dünyadakinden daha ileri varlıklar yoktur. Çünkü gerçekten Güneş sistemimizin ileri gezegenlerinden biri de Merih olduğu halde buradaki varlıklar dünyadakilerden daha az ileridir. Sistemimizin en geri gezegenlerinden biri Plüton'dur. Bu gezegenin en ileri varlığı, dünyamızın en geri varlığı olan Küf'ten daha geridir. Yine Güneş de sistemin geri bir küresidir. Aslında Güneş maddesinin bu basitliğinden dolayıdır ki, manipülasyonu kolay olduğu için sistemin gezegenlerini ve özellikle dünyayı idare eden vazifeliler daha ziyade Güneş'te bulunurlar. Fakat söylediğimiz gibi bu vazifeliler gezegenlerde de dolaşabilirler ve her kürede vazife görebilirler. Demek ki Güneş sistemimizde hidrojen aleminin gelişim aşamalarını tamamlayıp oradan diplomasını alarak üst aleme terfi edecek varlıkların toplandıkları yer Dünya'dır. Dünyamız, Mu devrinin kapanışının ardından geçen 70 bin yıl boyunca artık bu devredeki vazifesini bitirmek üzere bulunan, üzerinde taşıdığı insanlara layık oldukları alemlerin kapılarını açmak ve imkanları tükenmiş hidrojen alemi kapısını da arkalarından kapamak hazırlıklarına başlamıştır. Dünya hayatı baştan başa hareketler ve olaylar karmaşasıdır. Bu olayların içine dalmış ve saplanmış olan insanlar etraflarında bazen birbirlerine zıt olaylar, çeşitli uygunsuzluklar görebilirler ve bunları da birer düzensizlik sanırlar. Fakat bu görüş yanlıştır ve özellikle nedensellik prensibi hakkındaki bilgi eksikliğinden doğan olayları yanlış yorumlamanın bir sonucudur. Olayların sonuçlarını nedenlerine bağlamaya yardım eden bir bilgi kudretiyle dünyaya bakanlar, onun en küçük zerresinden bütününe kadar her durumunda, her olayında, her varlığında muazzam bir ahengin, nizamlı bir tertibin mevcut olduğunu görmekte gecikmezler. Nedensellik bağlarının nizamlı ve tertipli oluşları, büyük evren ahengini meydana getirirler. O halde bu ahengi gözlemleyebilmek için her hareketin ve olayın direkt ve endirekt olarak sonsuz bağlarla birbirine bağlı bulunduğu sezgisini insana veren, bütün olaylar arasındaki nedensellik ve neden ilişkilerini düşünmek ve bu sahada bir şeyler görmeye, duymaya çalışmak gerekir. Bu düşünüş ve görüşü sağlamak için alemde hiçbir şeyin nedensiz olmadığı, her şeyin bir sonuca bağlandığı hakkında daha önce verdiğimiz bilgiyi tekrar gözden geçirmek lazımdır.
Orada nedensellik prensibi hakkında yeterli derecede bilgi vermiştik. Bu prensibi esas tutup dünya hayatını inceleyenler, orada biri diğerini sonuçlandıran ve başkası da öbürünün nedeni olan birbirine bağlanmış birçok olayı ve oluş halini zincirleme ve ahenkli bir akış içinde görebilirler. Bu akıştaki tertipler, nizamlar ve büyük maksatlara doğru ilerleyen hareketler, insanlara alemdeki büyük ahengin mevcudiyetini bütün kudretiyle hissettirirler. Küçük bir kuş yumurtasını ele alınız. Tek başına ele alınan bu basit kuş yumurtasının büyük evren ahengi içinde muazzam sonuçlarla birbirine bağlı, çok tertipli ve nizamlı sayısız durumları vardır. Yumurtanın bu büyük ahenge bağlı olan hayatını izleyelim. Bu yumurtadan zamanla küçük bir yavru meydana gelecektir. Bu yavrunun meydana gelmesi için de onun bir süre belirli bir sıcaklık derecesinde korunması gerekir. Bunun için dişi bir kuşa yukarıdan bu işle vazifeli olan bir plandan bazı tesirler gönderilir. Bu kuş bu tesirlerin altında bazı içgüdülere sahip olur. Bu içgüdüler sonucunda yumurtanın üzerinde bir süre sebatla oturur. Bedeninin ısısıyla onun içindeki tohumun bir yavru kuş halinde yetişmesini sağlar. Buraya kadar sıraladığımız neden sonuç zincirinin birkaç halkasını yürüten tertip ve nizam apaçıktır. Bu, büyük bir ahengin ifadesidir. Yumurtadan çıkan ve koca evrenin içinde bir damla bile olmayan kuş yavrusunu hiçe saymak, hatta küçümsemek çok yanlıştır. Unutulmasın ki bu yavru da evrenin bir parçasıdır ve yaşaması ve büyümesi için evren mekanizmasının onun hesabına düşen cüzleri sürekli olarak çalışmaktadırlar. Nitekim yumurtadan yeni çıkan yavru henüz basittir, deneyimsizdir, acemidir. Uçmasını bilmez, yemesini bilmez, düşmanlarını tanımaz, tehlikeleri görmez, gıdasını nerelerden nasıl sağlayacağını belirleyemez. Dolayısıyla eğer o dünyaya gelir gelmez böylece kendi haline bırakılıverirse yaşayamaz, ölür. Oysa onun yaşaması, bir takım işler görmesi gerekiyor. Şu halde bu işleri ona öğretecek ve yaptırtacak birisine ihtiyaç vardır. Bu birisi de yine onun dünyaya gelmesine yardım eden dişi kuş olacaktır. Fakat bu dişi kuş bunu düşünemez ve yavrusunun bu ihtiyacını takdir edemez. O zaman tekamül nizamında vazifeli olan varlıkların müdahalesi başlar ve ona öyle tesirler gönderilir ki, o tesirlerin meydana getireceği içgüdülerle ana kuş bu defa canını dahi tehlikelere atarak yavrularını beslemek, onları kendilerini kurtarabilecek duruma gelinceye kadar yetiştirip büyütmek zorunda kalır.
Yavru kuşun yaşamasına ve bunun için de dişi kuşa yukarıdan tesirler gönderilmesine gerek vardır. Çünkü o yavru dünyaya kendi varlığının dünyada kuş halindeki gelişim ihtiyacını gidermek için gelmiştir. O, bu sayede dünyadaki kuş bedeninin bütün icaplarını yerine getirecek, görgü ve deneyimlerini otomatik bir mekanizma içinde kazanacak, çevresindeki diğer varlıklarla olan ilişkileri sayesinde de onların bazı tatbikatlarına vesile olacaktır. Bütün bu işler için gerekli olan tertipler vazifelilerin yardımıyla kurulacak ve kuş böylece dünyadan alacağını almış, vereceğini vermiş bulunacaktır. Bütün bunlar olup bittikten sonra artık onun kuş bedenini bırakması gerekir. Çünkü o şimdi daha ileri bir gelişim imkanına kavuşmak ihtiyacını duymaya başlamıştır. Bu imkanı sağlamak için yeni bir tertibe gerek vardır. Onunla vazifeli olanlar bu tertibi de yoluna koyarlar. Başka bir bedene girmek üzere dünyadan ayrılması icap eden bu kuşu, dünyadan uzaklaştıracak çeşitli vasıtalardan diğer varlıkların da tekamül ahengine en uygun olanına başvururlar. Mesela o sıralarda günlerden beri yiyecek bulamamış, aç kalmış, yaşaması icap eden bir kedinin de bu olaydan yararlanması yukarıdaki tertip mekanizmasına pekala uygun gelir. Dolayısıyla vazifeli tesirler o aç kalmış kediye inmeye başlar ve o kuşu yemek yolundaki faaliyetlere onu sevk eder. Kedi bu sayede hem karnını doyuracak hem de kediliğinin kendisine kazandırması icap eden bazı melekelerini geliştirecektir. Aynı tesirler artık dünyadan ayrılması icap eden kuşa da iner. Kuşu kedinin tam bulunduğu yere sürükler. Bu tesirlerin altında kuşun gözü kediyi görmez. Doğruca kedinin kolayca uzanabileceği yere konar. Kedi kuşu yakalar ve yer. Şimdi olayın akışı diğer bir kola, yani başka bir varlığın planına da ayrılmış oldu. Fakat onu bırakalım. Kuşun sonuna devam edelim. Biz kuşun yumurtadan çıkıp ölünceye kadar geçirdiği hayat olaylarından ancak birkaçını ele aldık ve bunların ne kadar mükemmel bir tertiple belirli maksatlara doğru ilerleyen neden sonuç bağlarını ve tertiplerini gösterdik. Onun bundan başka kendisine özgü maşeri planda bitki, hayvan ve hatta insanlarla direkt veya endirekt olarak diğer birçok ilişkisi bulunabilir. Bütün bunlar genel gelişim ahenginin çerçevesini kıl kadar aşmadan devam ederler. Bunlar içinde iyi görünen haller olduğu gibi Yemini elde etmek için yere konan kuşcağızın canavar bir kedi tarafından durup dururken parçalanması gibi görünürde kötü, bozucu, düzensiz görünen haller de vardır. Ama yukarıki bilgiden sonra burada ahenksizlik değil, aksine ahengin ve tertibin en mükemmel mekanizması gözlemlenir. Çünkü bu tertipler sayesinde bu kuş artık daha üstün ve gelişime daha müsait diğer bir bedende dünyaya gelecektir. Şimdi bu varlık imkanı daha bol diğer bir hayvan bedeninde dünyaya gelmek üzere yukarıda söylediğimiz tertiplerle dünyadan ayrıldıktan sonra onun için yine analar, babalar, yetiştiriciler, çevreler, iklim şartları, yardımcılar vesaire her şey hazırlanır. O varlığın gelişimi için ne gerekiyorsa onlar vazifelisi tarafından çeşitli tertipler, nizamlar dahilinde meydana getirilir. O varlığın otomatik olan maşeri planına girecek gerek kendi türündeki, gerek diğer türlerdeki varlıklarla çeşitli ilişkilerini belirlemek ve tespit etmek üzere tertipler ve nizamlar birbiriyle ayarlanır. Mesela o bir köpek olacak ise, köpek hayatındaki gelişim imkanlarını hazırlayan tertipler arasında kudurarak ölmesi icap eden bir insanın o köpeğe sahip olması da sağlanır. Bütün bunlar dünyadaki genel tekamülü yürüten büyük nizamın ahengi içinde cereyan eder. Köpeğin vakti gelmiştir, ölecektir. Plan gereğince köpek kudurur. Bu sırada onun sahibi olan insan da dünyadaki işini bitirmiş, yeni bedenlerde gelişimine devam etmek üzere dünyadan ayrılacak duruma gelmiştir. Yine tertip ve plan gereğince kuduran köpek onu ısıracak, kudurtacak ve böylece ikisi de ölecektir. Bütün bunlar birbirine bağlı, büyük ahenk içinde yürüyen tertiplerdir. Görülüyor ki, şu varlığın ilk önce basit bir yumurta hayatındaki çevreyle olan ilişkilerinde, sonra kuş hayatındaki kedi, daha sonra da köpek hayatındaki insan hikayelerinde birbirine zıt yönlerde sakat gibi görünen hayat yürüyüşü, aslında genel tekamül ve gelişim ahengine uygun, düzgün bir yürüyüş izlemektedir. Bu yürüyüş de yetişkin bir kuşa analık vazifelerine ait ilk içgüdülerin hazırlıklarını kazandırmış, kuş bedeniyle bir kedinin yaşamasını ve bazı melekelerinin gelişimini sağlamış, köpek bedeniyle bir insanın kudurmasına neden olarak onun bireysel ve maşeri planında bir takım sonuçların meydana gelmesine neden olmuştur. Bunların hepsi bu varlıkların tekamülleri için muhtaç oldukları en gerekli durumların meydana gelmesi içindir. İşte bu hal, büyük ahengin dünyaya ait tezahürünün küçük bir parçasıdır. Birbirine aykırı görünmesine rağmen tek bir gayeye doğru yürütülen bu tertipler aslında büyük tekamül nizamının, dolayısıyla evren ahenginin icaplarındandır.
Basit bir yumurtayken ele aldığımız bu varlığın böyle sayısız bedenler içinde sayısız diğer varlıklar ile sonsuz ilişkiler ve bağlar kura kura gittikçe irtibat sahasının kapsamını arttıra arttıra nihayet günün birinde bir insan bedenine yükselerek onu kullanabilecek kudrete erişmesi, bu ana gelinceye kadar çevresiyle olan milyarlarca ilişkilerinde evrende milyarlarca olayı meydana getirmesi ve bu olayların kıl kadar şaşmadan birbirine bağlı olması, birbirini desteklemesi, bu ahengin nizamlı tertiplerinin en canlı gözlemini meydana getirir. Bu insanın çevresiyle, ailesiyle, dostlarıyla, diğer insanlarla, cemiyetle, ulusla, nihayet direkt veya endirekt bütün beşeriyetle kuracağı maşeri planlar içinde sayısız ilişkileri, bağları, tesirleşmeleri olacak ve insanlığın bütün hayatları boyunca devam edecek bu bağlar, ilişkiler, tesirleşmeler, sayısız tertipler ve kombinezonlar içinde bütün insanlığı ve hatta evreni ilgilendiren sonuçlar doğuracak ve onun artık evrensel olan sonraki hayatı da evren ahenginin nizam ve tertiplerine tam bir mutabakat halinde üniteye doğru ilerleyecektir. Burada göstermiş oluyoruz ki basit bir kuş yumurtasının evrensel bir varlık haline gelinceye kadar yürüyeceği yol üzerinde onun bireysel planlarına bağlanmış maşeri planı olacak. O maşeri planın diğer maşeri planlarla direkt veya endirekt tertiplerde ve nizamlarda ilişkileri kurulacak. Bütün bu bireysel ve maşeri planların icaplarına uygun çeşitli çevre ve doğa şartları mevcut olacak. Bu şartlarla bu planlar ayarlanacak. Bu ayarlamalarda, nizamlaşmalarda ve ahenkleşmelerde dereceleri çok değişik. Kimisi tümüyle otomatik, kimisi yarı idrakli, kimisi tam idrakli bir sürü vazifeli varlık vazifelenerek çalışacak ve bunların üstünde yüksek üstün vazife planı varlıkları birer idareci olarak üniteden aldıkları icap direktiflerine göre kendi direktif ve kontrolleri altında onları sevk ve idare edecek. Nihayet o basit yumurta günün birinde büyük vazife planının idare mekanizmasında diğerleri gibi rol almış kudretli bir varlık haline girecektir. Burada bu basit kuş yumurtasının çok ilerlerde büyük bir vazifeli varlık haline gireceğini gören ve daha basit bir yumurta halindeyken onun bu yüksek durumunu sağlayıcı gerekli ilk hazırlıkları tertip edebilen ve belirleyebilen kudret o büyük ahenkten gelmektedir. Yani bir varlığın milyarlar ve milyarlarca yıl sonra gelecek durumlarının ilk hazırlıklarının belirlenerek kıl kadar şaşmadan bu hazırlıkların hedefine doğru yürütülmesi ancak büyük ahengin kudretiyle mümkün olabilir.
Artık açıkça görülebiliyor olmalıdır ki bütün bu faaliyetler evrende tekamülü hedef alan ve evreni bütün olaylarıyla bir tek oluşa bağlayan ilahi nizamın büyük ahengi içinde cereyan etmektedir ve dünya varlıklarının tek yönlü kısır idrakleri karşısında genellikle menfi görünüşlerine rağmen bu nizam tam ve şaşmayan bir ahenk içinde akıp gitmektedir.